Şu görmüş olduğunuz çoraplar arkadaşlar benim Azeri bir arkadaşımdan bana hediye edilen çoraplardır. Bunu buraya koymamın sebebi ise bu duvar çok boş kalıyordu, renksiz kalıyordu, çok yeşil duruyordu videolarda. O yüzden e, bu çorabı buraya koyarak duvarı birazcık şenlendirdim. Şurada görmüş olduğunuz sanatsal çalışmalar ise sevgili kızımın bana yapmış olduğu resimler. Onları da duvara astım. Hemen yanı başında görmüş olduğunuz şey ise benim bendirim. Kafamın hemen üstünde görmüş olduğunuz şey ise arkadaşlar dünya haritası. O da benim böyle ne kadar dünya görüşlü bir adam olduğumu falan göstermiyor tabii ki. Onu oraya dekorasyon <laughs> olsun diye koydum. Bu arada onun ismi dünya haritası değil. Onun böyle özel bir ismi var. Globe bir şeyler bir şeyler şimdi unuttum. Tam arkamda görmüş olduğunuz şeyler ise arkadaşlar benim hiçbir zaman okumadığım kitaplarım. Evet arkadaşlar hoş geldiniz. Bir coronavirus yayınına da hoş geldiniz diyeceğim ama aslında bu coronavirusla alakalı bir yayın olmayacak. Yani şöyle dolaylı olarak coronavirusla alakalı. Çünkü hepimiz evdeyiz abi. Herkes evde. Dışarı çıkmanın ne kadar önemli bir şey olduğunu anladık mesela. Evet, dışarı çıkmak bizler için önemli çünkü bizler biliyorsunuz hayvanız. Yani en azından ben öyle düşünüyorum. Hayvanız derken yani memeliyiz abi, dışarıya çıkmamız lazım. Güneşi görmemiz lazım. Ayağımızın toprağa değmesi lazım. Rüzgarı hissetmemiz lazım. Anlatabiliyor muyum? O yüzden evde durmak böyle bir takım aydınlanmalara da sebep oluyor. Bazı şeylerin ne kadar değerli olduğunu da anlıyoruz. Şöyle ki bugün yaşamış olduğum bir şeyi size anlatacağım ben şimdi. Ve bugün yaşamış olduğum bu durumun aslında altyapısında dün izlediğim bir belgeselin olduğunu söyleyeceğim. Belgesel şöyle başlıyor arkadaşlar. Sky isminde bir tane ayı var Alaska'da. İki tane de yavrusu var. Birinin ismi Amber, diğerinin ismi Scout. Anne hibernation yapıyor mağarasında. Zamanı geliyor, dışarıya çıkıyor. Yavrularıyla birlikte dışarıya çıkıyor. Çimenlerde yuvarlanıyorlar, karlarda yuvarlanıyorlar. Çok romantik ve sevimli görüntüler var belgeselin başlarında. Ama belgeselin sonlarına doğru giderken doğadaki kanunun ne kadar acımasız olduğunu görmeye başlıyorsunuz. Çünkü iki tane yavru o kadar savunmasız ki anne hem onları savunmak zorunda hem onlara hayatı anlatmak zorunda ve öğretmek zorunda. Aslında anlatmak değil, göstermek ve onların anlamasını sağlamak zorunda ve aynı zamanda da kendisini düşünmek zorunda. Çünkü günde doksan pound yemesi gerekiyor hayatta kalabilmesi için ve aynı zamanda yavrularını da emziriyor olabilmesi gerekiyor. Bütün bunların yanı sıra o savunmasız yavruları bekleyen yırtıcılar var, hayatın kendi zorlukları var, açlık var, kaybolma durumu var. Mesela belgeselde bir an var. Belgeselde sular yükseliyor sahilde ve yavrulardan bir tanesi uyuyakalıyor.
Anne yavruyu kurtarmak için gitmiyor. Çünkü biliyor ki o gün onun orada kurtulması gerekiyor. Yani zayıfsan ölürsün, güçlüysen kurtulursun. Ve nitekim yavru sular yükselmeye başladığında uyanıyor ve o suların arasından tekrar hayata tutunarak karaya çıkıyor, sahile annesinin yanına geliyor. Ve işte o zaman anne şunu görebiliyor çocukla birlikte, yavruyla birlikte. Zayıf olan ölür, güçlü olan hayatta kalır. Belgeselin bir sahnesinde mesela anne canla başla başka erkek bir ayıya karşı yavruları yem olmasın diyerek kavga ediyor, savaşıyor. Bir şekilde yavrularını kurtarıyor o kocaman cüsseli ayıdan. Ama sonra kurt devreye giriyor. Bu sefer de kurt yavrularını avlamaya başlıyor. Ama öyle bir anda avlamaya çalışıyor ki kurt yavruları, annenin hemen yanı başında içinde binlerce somon balığı olan bir dere var. Bir yanda onlar var, onları avlaması gerekiyor kendi çocukları için. Ama çocuklarını bıraktığı zaman bu sefer de kurtlar yavruların yanına gelip yavruları avlamaya çalışıyor. Anne bu sefer seçim yapmak zorunda kalıyor. Somonlar mı, yavrular mı? Bir yerden sonra da işte yavruları seçip açlığı tercih ediyor. Derken uzun yürüyüşlerin, uzun avlanmaların sonucunda, uzun yemek arayışlarının sonucunda anne öyle bir dereye geliyor ki tamamen güvenli ve derenin içinde yüzlerce, binlerce aynı somon balığından var. Ama bu sefer başka ayılar da var etrafta. Fakat o kadar fazla somon balığı var ki kimse kimsenin umrunda olmadığı için herkes rahatlıkla somonları avlayabiliyor. Herkes şuursuzca somon yemeye başlıyor. Günde doksan pound somon yemesi gereken ayılar belki iki yüz elli pound somon yiyorlar. Belki iki yüz pound somon yiyorlar. Çünkü onlar yemek zorundalar. İki hafta sonra, üç hafta sonra tekrar somon balığı bulamayacaklarını belki biliyorlar. Belki değil, zaten doğa ana onlara öğrettiği için onlar eminler ki iki üç hafta içinde yemek bulamayabilirler. İşte o yüzden şöyle düşünüyorlar. Ya balıklar var burada, gelin biz hepsini yemeye çalışalım. Karnımızı olabildiğince doyuralım. Çünkü yemek bulamayacağız. Yemeklerini yiyorlar, balıklarını avlıyorlar. Yavrular ilk defa somonla tanışıyor. Somonun tadına bakıyorlar. Onlar da tıka basa doyuyor. Anne de tıka basa doyuyor. Diğer ayılar da tıka basa doyuyorlar. Bütün herkes karnını doyurduktan sonra yatmaya başlıyor ve dinlenmeye başlıyor. Aslında bir canlının en savunmasız olduğu anlardan birisi oluyor. Karnınız tokken en savunmasız olduğunuz anlardan bir tanesidir o. İşte tokluk aslında bu kadar tehlikeli de bir şeydir aynı zamanda bizi hayatta tuttuğu kadar. Unutmayın ki uzun ve sağlıklı yaşamak istiyorsanız hayatınızdan iki şeyi eksik etmemeniz gerekiyor. Bir tanesi soğuk, diğeri de açlık.
Dedim ya hani ayılar yedikten sonra yatıyorlar ve gereğinden fazla yiyorlar. Çünkü onların buzdolabı yok. Çünkü onların soğutucusu da yok. Çünkü onların mahallesinde market de yok. Onların belirli bir maaş sistemleri de yok haliyle. Yemek zorundalar. Olabildiğince yemek zorundalar çünkü önlerindeki kış belki hiçbir şekilde yiyecek bulamayacaklar. İşte şuraya geleceğim. Bu sabah kahvaltıda, kahvaltı hazırlarken kızımla birlikte avokado kesecektim, kesmedim. Kendi kendime dedim ki bunu akşam yemeğinde yiyelim. Çünkü zaten mahrumiyet günlerinde olduğumuz için en azından bu avokadoyu burada kenarda tutayım, akşam yemiş olayım. Yani günde iki defa avokado yemek yerine bir kere yiyeyim. Maydanoz vardı mesela, kahvaltıda çok severim. Onu da kesmedim. Akşam mercimekli köftenin yanında zaten yiyeceğim için dedim sabah kahvaltıda yemeyeyim. Türk marketinden hellim peyniri almıştım. Onu da haftaya kızartacağım çünkü masada hali hazırda iki çeşit peynir vardı. Şimdi ben bunu neden yaptım? Tabii ki de aç kalma korkusuyla yapmadım. Çünkü günümüzde şu anda sanmıyorum ki siz ve ben açlıktan ölelim. Afrika'dakilerden bahsetmiyorum. Sen ve ben önümüzdeki iki yüz yıl boyunca açlıktan ölmeyiz. Elimizde o kadar çok source var. Ölmemizin imkanı yok açlıktan. Günde bir öğün yesek, iki günde bir öğün yesek dahi ölmeyeceğiz. Bunu biliyoruz. İşte bu yüzdendir ki şu an günümüzde sana günde bir öğün yemeyi tavsiye ediyorum. Olmadı iki öğün yemeyi tavsiye ediyorum ama üç öğün yemeyi tavsiye etmiyorum. Öğünlerini azaltmanı tavsiye ediyorum. Eski alışkanlıklarınızı biraz törpüleyin. Bu işin gurusu değilim haliyle. Ben şöyle yiyeyim, böyle yiyeyim, aman siz de yapın falan diye söylemiyorum. Dün bir belgesel izledikten sonra aslında bu dünyada herkese yetecek kadar yemek olduğunun farkına vardım. Ve bugün sabah da kendi kendime uygulamaya çalıştım. İşte iki tane avokado yemek yerine bir öğünde avokado yemeyi tercih ettim. İki çeşit peynirin yanı sıra bir de hellim kızartmayı istemedim örneğin. Bu arada beni lütfen yanlış anlamayın arkadaşlar. Kimseye ayı dediğim yok. Keşke ayı olsam. Samimiyetimle söylüyorum. Keşke doğada ayı olsam. En azından ne yapmam gerektiğini çok iyi bilirdim. Sadece yemek yemek benim görevim olurdu ve onunla mutlu olurdum. Kimse üstüne alınmasın. Ayı gibi yemek yiyip ayı gibi oturuyorsunuz falan gibi bir şey söylemiyorum. Altını çizerek söyleyeyim. Keşke ayı olsam. Hayvan olmayı çok isterdim doğada. Çok keyifli olurdu bence. Ama şimdi şöyle bir durum var. Yani bir ayının dilinden anlasak belki o da şunu diyecek.
Ya da belki bir yerde onlar da şimdi mağarada konuşuyorlardır. Keşke insan olsam falan diye. Ya da kendi aralarında ya insan gibi davranma abi falan filan diye küfür ediyor olabilirler. Bilmiyorum. Ama emin olun şu yaşadığımız süreç gerçekten bizi aydınlatacak bir takım platformlar da yaratacak, bir takım araç gereçler de verecek ve bir takım düşüncelere de gark edecek. Neyse arkadaşlar, videoyu çok fazla uzatmayayım. Dediğim gibi bizim buzdolabımız da var, soğutucumuz da var, marketimiz de var. Bir tarafta buzdolabı, soğutucusu ve marketi olmayan ayılar var. Bir tarafta da biz insanoğlu var. Marketimiz de var, buzdolabımız da var, soğutucumuz da var.